Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Şöyle Super Bear Adventure'a girelim. Kaplumbağa köyünden çıkmıştık. Bütün ayıları göstermiştim size. Şimdi size Kar Vadisi tüm ayıları göstereceğim. Bu arada Kar Vadisi'de bir tane gizem var. Bilmiyorsanız öğretirim en sonda. Gizemli bir yer. Gerçi iki tane var bakın. Bir tanesini şimdi göstereyim. Burayı zaten biliyorsunuzdur çoğunlukla. Bakın. Şika'da şöyle ben de siyah. Bu sarıydı biliyorsunuz zaten. Bu sarı Şika şey olmuş, dev olmuş. Yani zaten kovan bölümünü boss'u geçince o zaten şey oluyor. Diğer yeri sonra göstereceğim. Evet, şimdi Kar Vadisi'ne gidiyoruz ve tüm ayıları gösteriyorum size. Girdik. Git dedik. Başlıyoruz. Ben paralıyı gösteremeyeceğim. Zaten bildiğiniz gibi Kaplumbağa köyünde de paralının yerini gösterdim biliyorsunuz, oradan alın diye para toplayıp. Ama şeyini alın. Sadece yerini gösterdim. Şimdi yerini göstereceğim. Orada da anahtar var. Ama önce bunu kurtarmak için şöyle yapabilirsiniz. Şundan göbek saldırısı yapabilir. Böyle çıkıp anahtarı alabilir. Bir daha gidip kurtarabilirsiniz. Bu flag'de sürür diyoruz. Ve az önce gördüğünüz oradaki anahtarı alacağım şimdi. Ya. Gelmiş. Tamam, biz girdik buraya gelmiş. Burada da ayı maskeli bir tane ayımız var. Şika. O da Şika'ymış. Evet, iki tane bulduk. Şimdiden iki tane oldu. 8 tane bulacaktık. Şurada arabanın yeri burası. Şu ev. Arka taraftan dolanıp bu evde 125'lik alabilirsiniz. Ben şimdiden göstereyim. Al.
Neyse. Yapbozu göstereceğim. Yalnız yapbozu ben yapamıyorum. Yapamıyorum yani. Bilmiyorum neden yapamadığımı. Bildiğiniz yapamıyorum yani. Şunu şuradan böyle böyle böyle. Şunu şuraya. Böyle yapayım. Olmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben yapbozu yapamıyorum. Yapbozun yerini gösterdim. O size yetebilir. Yetebilir. Böyle yaparsınız. Ben yapamıyorum. Neyse, bunda öyle anahtar ortadan alıyor. Al şuraya gidip hemen alıp bunu açabilirsiniz. Yapbozu yapıp ama ben yapbozu yapamıyorum. Yaptım. Eskiden yapmıştım. Hemen şu evden yıldız anahtarı alalım. Yıldız anahtarı yapacağız ve buraya gideceğiz. Buraya gidecektik. Evet. Bunu özgür bıraktık. Şimdi şu şeyi gösterelim. Neredeydi o? Bana çıkmak için bir can da alalım. Şimdi ölürüz. Ölürüz. Uğraşamam. Nerede? Heh, burada. Evet, gördüğünüz gibi şunu alalım önce. Bunu alalım. Gerçi bu acayip kolay. Yerde olduğum sürece bile benim canımı götürmüyorlar. Alıp neredeydi lan bu? Nasıl çık? Burada. Ölebilirim. Ölebilirim. Bak hemen bekliyorlar. Şurada can dolmuştum da olmuş. Şimdi oradakini alayım. Evet. Şuradakini alayım. Sonra burada bir tane daha sticker var. Bunu göstereceğim. Bilmiyorum göstereyim. Hiç göbek saldırısı yapmayacağım. Ya niye gitmedi? Niye gitmedi anlamadım. Neyse buraya çıktı.
Burada göbek saldırısı yapıp hemen alabilirsiniz. Süreliyse. Şöyle. Süreli değilse hiç uğraşmayın, olmuyor yazı. Buradan zıplayıp alabilirsiniz ve bunu kurtardık. Şimdi kaç oldu? Onu kurtardık. Kaç oldu? Boss'la galiba boss kaldı. Başka bir şey kaldı mı? Hatırlamıyorum boss'a girmeden önce. Şu arıyı zaten öldürür hemen. Boss'u öldüreyim. Ben koca ayak. Ben bunda çok zorlanıyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum neden zorlandığımı ama çok zorlanıyorum. Neden zorlandığımı gerçekten bilmiyorum. Bakın direkt gidiyorum ya. Zorlandığımı hakikaten hiç bilmiyorum. Biri yapıyorum, üçü hiç yapamıyorum. Bir ile iki yapıyorum. Üçü yapamıyorum. Çok hızlı oluyor. Hayır. Bir tane daha kartopu atarsa yardım var. Aha, geçtim oraya. Öldü. Daha var mı? Canal. O yüzden şu an çok heyecanlı. Bitiyorum. Sizde orada kolay gözükebilir ama hiç de kolay değil ve bitti. Bu kovan. Kovandan bizim kardeşimiz bu. Hiç yazıları okumasanız olur. Su aldık galiba, kalmadı başka, hatırlamıyorum. Onu aldık, onu aldık, galiba başka kalmadı. Stickerları başka bir bölümde göstereceğim arkadaşlar. Hepinize bay bay.